Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şu anda sınıftayım. Bugün mezuniyet var. Mezuniyet için okulda çekim yapacağım. Sizin için video çekeceğim. Hem de e, mezuniyete gelen mezunları. İnsanlar falan da gelecek. Onlar da görevli. Ben de çekim hani kameraman olarak görevliyim. Bir arkadaşım daha var yanımda, Batuhan. Ama birlikte çekeceğiz. Ben de erken gelmedim. Saat şu an beşi üç geçiyor. altıda herkesin burada olması lazım. Zaten aynı giyinmeleri istendi. Hani beyaz gömlek, siyah pantolon giyinmeleri istendi. Ben de o şekilde giyinip geldim. Ayağıma da spor ayakkabı giydim. Burak'tan kullandığım için makyaj hep elime geliyor. Okulun asansörüne bineyim dedim. Hiç binmemiştim. Şimdi topladım. Şu an yüzüm parlıyor olabilir. Hem güneş kremi var hem de terledim. Çok kötüyüm.
Bak böyle yapıyor Mustafa.
Aa yapsana, yap yap.
Hayır hayır olmaz. Her zaman olmaz mı?
Peki
Ya salak. Ben foto zannediyorum ya.
E, tamam, S S alacağım, S S alacağım.
Adam akıllı bir foto. Bir şey değil mi? Halden hale girelim, S S alırsın en sonunda.
Herkes geldi bu arada. Bak bak. Oğuzhan ağlayacak şimdi. Ay o kadar. Hafif çekeceğim biraz. Şu an parlıyor ama. Şu an böyle sandalyeler kuruldu. Ben şu an sahnedeyim. Burada işte ağaç var. Ağaç çak, ağaca çivi çakılacak işte. Öğrenciler geldi, bayağı bir toplandılar. Şu an işte Nisa sandalyeleri falan düzenliyor şurada gördüğünüz gibi. <laughs> Eşyaları getiriyorlar. <laughs> Geldiğim... <laughs> Geldiğimiz hale bak. <laughs> Vlog çekiyorum.
Şimdi Şey.
Basri Hoca nerede? Ben Basri Hoca dışarıda olması lazım. Ben bir şey diyeyim mi? Bunu, bu daha çok uçuyor bu arada. Ay Nisa.
Ben yoruldum.
Kanka inşallah bizim de böyle güzel olur.
İnşallah ya.
Baksana.
Çabalıyoruz. Biz onlar için çabalıyoruz.
Ya Mehmet Hanım'ın yanına gidelim. Mehmet Hanım'ın yanına gidelim.
Direkt öyle.
Hadi dans et, dans et, dans et. Ben çekmiyorsun sanıyorum. Yarım saattir bekliyorum. Hadi kanka Mehmet Hanım'ın yanına gidelim.
Hadi gidelim. Hepsi niye bu kadar güzel olmuş? Çok güzel olmuş.
Evet, herkes harika olmuş bu arada.
Mefta.
Geri zekalı. Giydiği ayakkabıyı görseniz var ya. Ayakkabı giymiş arkasına vuruyor. Ben dedim ki spor ayakkabı giy. <gasps> Çok güzel olmuşsun. Çok şirin olmuşsun.
Dur geliyorum.
Çok şirin olmuş. Keşke onu giymeseydim. Karnım, karnım, karnım.
Evet tamam arkadaşlar, aynısı bak.
Bizi de çek.
Ee, tekrar yerine oturacak, tamam mı? Anlaştık mı bu konuda?
Kanka ama
buradan böyle gelip arkadan oturabilirsiniz. Çıkacaklar buradan.
Anı belgesini alan yine buradan inip geldiği yoldan yine
Yorgun musun?
Evet.
sandalyesine oturup bekliyor.
Sandalyeyi taşıyan benim mi?
Ee,
Kanka sandalyeyi bize de taşıdılar. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz?
Beraber ilk ve son uyarımızdır. Arkadaşlar beni dikkatli dinleyin lütfen.
Ne oluyor? Biz niye burada duruyoruz?
Tören
Hocam. <laughs> Ay.
Yerlerini alıyoruz.
Tap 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 tap. Selim.
Aynı şekilde.
Çok var. Aynı, aynı
Sonunda kim var?
Aynen.
C'nin sonunda el kaldır. İsmin neydi?
Bardakları görelim.
Batuhan. Batuhan.
Hocam kola içer misiniz? Hocam için yani hocam. Al ışığı.
Oğlum ya siz var ya, gel hoca çağırıyor.
Kola içer misiniz Eylül?
Bir dakika ya.
Damla.
Hoca çağırıyor hadi. Tamam dur. Biraz biraz disco oluyor. Arkadaşlar bayağı biz video çektik bu arada. Ee, kameraman olarak Batuhan'la bir sürü şey çektik. Daha yeni bitti. Eğlenmeye başladılar. Biz de geldik, bir şeyler içiyoruz, bir şeyler yiyoruz şimdi.
Ya çekiyor mu?
Evet.
Küfür edecek demek mi?
Evet evet bizlere.
Ben de diyorum bu niye konuşmuyor?
Ballı ballı, viskiye geri heyecanlı. Düştük akşam ev var mı? Üstümden uçan varsa küstüm. Eskiden ağlardım, güldüm, şimdi sakallandım. Büyüdüm. Pasta nerede lan? Yemeyiz şu an ya.
Niye?
Tam güzel
Ya gidip alayım geleyim içeriden ya.
Tam git al.
Herkes mal mal bakıyor.
Benim o bir boy.
Nereye ben dikeyim onu?
Ben, ben çok terledim. Bayağı eğlendik şu an. Pasta yemeye geldik. Woo! Haydi yürü.
Ablam yaptı. Ayrıntı, ayrıntı önemli.
Kim yaptı?
Ablam. O yüzden
Ablan selamlar. Sizde, sizde ne var? Söyle, söyle.
Bak bak.
Haydi. Neredeydi paraları? Söyle, söyle. Masaya bakın. Söyle. Boğazında kalsın.
Arkadaşlar ben çıktım şimdi Habinak. Habin abisi beni bırakacak. Çok nefes nefese. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Nasıl bir video çıktı ortaya bilmiyorum. Çünkü full eğlendiğimiz ve koptuğumuz bir video çektim. Ee, şu an aşırı nasıl olduğunu bilmiyorum. Nefes nefeseyim. Sesim yavaştan gidiyor. Mezuniyetim değildi benim ama yine de o kadar çok eğlendim ki. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.